Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Yani yine sabah JR'si ile farmımıza başlıyoruz. Sabah uyandık. Geldik, JR'mizi tıkladık. Buradan sonra da farm'a gideriz. Bir slot buluruz elbet. Bakalım bugün uzun bir farm videosu yapmayı düşünüyorum. Yani genelde 6 dakika falan çıkıyordu videolar. Biraz daha uzun olur. Yani izlerken siz de sıkılmadan keyif alacağınız bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Abi ben çok sıkılıyorum böyle durumlarda ya. Adam pres iki laf etti, sonra geldi çıktı partiden. Yani ne diyeyim şimdi? Yani ben kazanacağımız varsa da şu an %100 kaybettik. Arkadaşlar adamlar bizi almayı bıraktı. Aslında PK'ya kalsak çok rahat kesebileceğimiz bir ekip. Yani bakıyorum gerçekten kesebileceğimiz bir ekipmiş. Bir tane pres çıktığı için PK'ya kalmadık. KS'yi bekledik. Deva'ya girdik. Son vuruşları yapmaya çalıştık. Bakalım alabildik mi? Alamamışız. Yani şeyinde değilim, geminde değilim. Def için uğraşıyorum şurada. Boşu boşuna verdik, onu üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten boşu boşuna verdik. Deveden sonra geldim. Şöyle gösteri yaptım. 52 görevini yaptık. Bir saniye arkadaşım. Mopu da yaptım. Şöyle bunları da şöyle koyalım. Bir de bu arada Mega Chamber düşürdük. Onu da farmdan sayarız. Yaklaşık 450-500k. Bosslardan çıktık arkadaşlar. Herhangi bir drop almadık. Yani kutular bizde olmasına rağmen almadık. Şimdi farm'a geçiyoruz. Farmda çıkan dropları size gösteririm. Yani bugün uzun bir farm olur gibi tahmin ediyorum. Direkt üstte şuraya size görmeniz için bugün neler kastık her şeyi tek tek yazacağım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Dragon Panton geldi. 2 dakika falan oldu herhalde. Şöyle kolluğumuz geldi. Kaçtı? 119'da almıştık. 113 olmuş.
Arkadaşlar Metal Pet geldi. Yani yemek falan yedim, daha drop atmadı, bakmadım Discord'da var mı diye ama şu an gördüğüm Metal Pet. Arkadaşlar Dragon Call'u kaldık. Onu da yazayım. Şöyle göstereyim tekrardan. Ben size saati göstermedim. Bakın bir şey yeni doldu zaten. Burada da 31 geçiyor. 2 saatlikti. Tam 1,5 saatte 1, 2, 3, 4. 4 tane drop aldık. Tabii çok değişiklik gösteriyor. Bazen hiç atmıyor. Hani genel olarak konuşuyorum. Slot bazen hiç atmıyor. Bazen bir atıyor, arka arka atıyor. Yani bugün 2 saatte 4 drop aldık. Şimdi bakarsınız bu 2 saatte hiçbir şey almayız. Yani o yüzden belli bir şey yok. Şöyle Wolf'ümü atayım da bir öyle konuşalım. Yani işte bir hedefimiz var. Hani bir 50 GB gibi bir para yapıp takıları tamamlamaya çalışacağız. Yani silahımız falan şöyle iki tane şeyim, setim 6, diğerleri 7 ve full quest yaptık aslında. Ama önden çok iyi. 9 IV'miz var. Yedek silahlarımız var. 3 tane. Yani sadece 50 GB'ye, yani 50 GB şu an ne kadar yapıyor? 7.500 lira gibi bir şey yapıyor. 50 GB iç takıları tamamlamamız lazım. Yani ondan dolayı hedefimiz 50 GB. Yoksa hani 50 GB kasıp seriyi bitirdik gibisinden değil. İç takıları yapmak için hedefim 50 GB arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çünkü diğer videolarımda hiç bahsetmedim bu durumu. Yani Balrog'dan sonra ne yapacağım? Hani hep böyle mi gelebilecek, yani videolar böyle mi gelecek diye sorarsanız tabii ki Boro Balrog dışında da video çekeceğim. Zaten çoğu slotun videosunu ben çektim. Sizlere hani gösterdim. Farklı içerikler tabii ki çıkarmaya çalışacağım. Mesela yani belli saatimiz var. 6 saat boyunca slotta kalıyoruz. Döndükten sonra solo farm'a geçebilirim. Etkinlikler bu ara çok güzel. Etkinlik yaptığımız için işte yani 50 kill görevi olsun, işte Rift var, Rift olsun, BDV, ŞRFT. Bunlar bizim ekstra olarak solo farm yapmamıza engel oluyor demeyelim de gerek bıraktırmıyor aslında. Şimdi Rift'e giriyorum, çıkıyorum. FT geliyorum mesela, örnek veriyorum saat 9'da. FT'den çıkıyorum. JR'ye giriyorum. İşte JR'den çıkıyorum, Rift'e giriyorum. Yatıyorum sabah JR'si. İşte ya da JR'den sonra bosslar var. Bosslara gidiyoruz. Bosslardan sonra az bir şey PK. Sonra tekrar BDV. BDV'den sonra tekrar FT. O yüzden hiç solo farm yapmaya gerek kalmıyor aslında. Dostlar 2 saatimiz bitti. Şunları da bir çöpe satayım. RPR'imi yapayım. Yanında da inşaat var. Ses geliyor. Abi diyorum video çekiyorum diyorum. Hani ses yapmazsan sevinirim diyorum.
Şöyle aldım. Yok şu an ilk saatimiz doldu. Şöyle 4-4 diyelim, çeksinler bizi. Arkadaşlar Dragon göğüslük geldi. Yani bottan sonra en değerlisi bu diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi bunu gerçek farmlar bilir. Şöyle bir şey göstereceğim. Burası şu an 258K yapıyor sattığınız zaman. 10K'dan bunları aldığımızı hesap edelim. Şöyle geliyorum. Bir saniye. Hatta detaylı olması için şöyle not alayım sizin için. 258K gördünüz. Buraya yazdım. Her şeyi yazacağım. Ne kadar kar ettiğimi göstereceğim size. Artı 3'e garanti geçiyor bunlar. Yanma riski yok. Her birini 20K harcadık. 2, 4, 6, 8. Yani artı 80 düşeceğim sonradan. Şuraya satıyorum. 517K. Şimdi ne kadar bir çöpten kar ettiğimizi hesaplayalım önce. 259K çöpten kar ettik. Eksi 80 diyorum. 179K. Yani bu aslında çok büyük bir rakam değil. Hani eğer itemleriniz şöyle çöp droplarınız değerli çöpler mesela bil attığı zaman onlara bu şekilde yaptığınız takdirde daha fazla para kazanıyorsunuz. Ben bunu sadece bilmeyen arkadaşlara göstermek için hani yaptım. Bunları satayım. Her çöpe yapmıyorum ama genelde böyle bil falan attığı zaman bunu yapıyorum. İsterseniz biriktirip basarsınız. Hani her çöp şeyden atıyorum 3 tanesinden 250K gibi bir kar yaptığınız zaman bu 10-15 tane olduğu zaman daha fazla kar yapmış oluyorsunuz. Sadece göstermek amaçlı sizlere yaptım şu an. Arkadaşlar kazandık. Şöyle göstereyim. Mavi kutuyla ayrılacağız. Skor vermedik. Yani büyük olsa kazanırız. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Rift'e geldim. Üzerinde 523 tane var. Normalde alsam alırım. Yani şu an nereden baksanız 150 tane kasıyorum. Bir de yan çara gireceğim. Onları da kasacağım 150. Yani toplamda bir ultra 2 kutusu kadar kasacağım. Onu hesaba katarız. Yani bunu da farmı söylüyorum. 2 account yapacağım. Şöyle göstereyim. Bunu bilmeyen yoktur herhalde düşünüyorum. Vurduğunuz zaman canınız oluyor. Yani ben Rift'e girerken elinize HP Recovery'li bir itemle girmenizi tavsiye ederim. Vurduğunuz zaman canınız bir miktar doluyor. Yani pot basmış kadar oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Şöyle görüyorsunuz. Yani 100, toplamda 250 rahat kasabiliyorum. 120, 100, yani 150-120 arasında bir şey kasıyorum. İki çağa gireceğim. Yani bir tane Old Track'i daha yazabiliriz. Arkadaşlar Rift'i göstereyim. Öldüm. Bir de yani ekibe denk geldik. Bayağı Nova falan, yani 4-5 oda hiçbir şey alamadım. Ona rağmen 100 küsür kastık herhalde. Şimdi geldim. Bora'dayız. Hemen 2 saatlik SC'mizi bastık. Bakalım buradan ne alacağız? Bir tane base geldi kayıttayken. O değil de arkadaş, gerçekten dünya varmış ya. Abi kaç saat Balrog döndük. Güzel drop aldık. Almadık değil de o kadar çok göz yoruyor ki midem bulanıyordu. Bak şimdi buraya geldim tertemiz ya. Yemin ediyorum burada 12 saat elle dönerim ama 200 saat Balrog mahvediyor insanı. Gerçekten mahvediyor. Böyle dakika göstermek için geldim. 20 dakika oldu. Hiçbir şey alamadık. Bir de çok 5-5 ile uğraşıyoruz. Ekip tam değil. Ama slot çok bekletmiyoruz. Direkt ölüyor zaten. Yani öyle göstermek amaçlı kaydı açtım. Arkadaşlar bitti saatimiz. Şöyle göstereyim. 40 dakika döndük. Ama ben bittim ya. Gerçekten sabahtan beri dönüyorum. Dayanamadım. Biraz uyuyacağım. Saat 5'te bosslar çıkacak. Çarı Eslant'a bırakıyorum. Saat 5'te bosslarda görüşürüz. Arkadaşlar ikinci hakkımızda VB aldık. Bir de şöyle çitin health basalı çitin aldık. Arkadaşlar 3 hakkımız da bitti. Sadece bir tane Weapon Breaker aldık. Şöyle alayım şunları da.
Şuradan da göstereyim. 3 hakkımız da bitti. Yani normalde Draki'ye girmiyorum, sevmiyorum zaten. Dedim uzun zamandır girmiyorum, içerinin içinde Draki'yi de göstereyim dedim. Arkadaşlar saat kaç BDV'si bu? 7. 7 BDV'sini de kazandık. Şöyle göstereyim. Karşıda bir kişi kaldı. Bir tane daha mavi kutuyla ayrılıyoruz. Arkadaşlar alırken kayıtta bir sıkıntı oldu da şöyle göstereyim. Draki Supply Box'ımızı aldık. 50 kill görevi saat 6'dan sonra yani yenilendi ya. Oradan aldık. Hemen 2 yazıyorum buraya. Arkadaşlar toplamda 30 tane kestim. Trial bot aldık. Yani 120'yi tamamlayacağım görev var zaten. Görev bittiği zaman farmı da bırakırız. Yani 20 dakika falan oldu herhalde. Arkadaşlar görev bitti. Buradan gösteremiyorum ama 120 tane kestik. 120 tane kestim. Ve sadece Rons attı. Rons diyorum. Bot trial attı. 5 M'lik bir değeri var. Mola vereceğim. Artık hani çok fazla farm'a çıkmayacağım. Etkinliklere falan girerim. Duruma bağlı, hani keyfime bağlı. Bakarsınız SG falan döneriz. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Bir akşam BDV'sine kadar oyunda duracağım. Belki PK'ya çıkarım. Duruma bağlı, gidişata bağlı. Zaten izledikçe görürsünüz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. PT'den mavi kutu almaya başardık. Main ekiple girdik. Yani kaç mavimiz oldu? 3 mavi kutumuz oldu. Şimdi saatimi şöyle göstereyim. CR vakti. 10 dakika sonra CR var. CR'ye gireceğim. Umarım onda da kazanırız. Arkadaşlar biz gelene kadar deveyi kestiler. Şöyle göstereyim. Bir bilek, bir green, bir bilek daha aldık. Yani bu CR'de iki bilek, bir green aldık. Hemen kaydediyorum. Ama 3 tane şeylere gittik işte. Bu bosslara gittik. Yani sabah, öğle, akşam hepsine katıldık. Çoğu kutu bizde. Nadiren bir tane falan verdik. Ve hiçbir şey alamadık. Yani bu sadece bugün için değil, diğer günler içinden, dün, ondan önceki gün. Yani kutular bizde, takalamıyoruz abi. Bu çok moral bozucu. Bakalım ileriki zamanlarda belki şu bosslardan güzel bir takı almaya başarabiliriz. Şimdi ne yapacağım abi? Drake'ye gireceğim. Sıfırlandı. Drake'den sonra belki Rift'e gireriz. Rift'ten sonra duruma bağlı bir farm'a otururuz. Arkadaşlar nedense Drake'ye giresim hiç gelmedi. Bilmiyorum. Dedim ki bir şey izliyorum zaten. Şimdi Drake'yle uğraşamam. Yemek falan yiyorum. Bunda da tasası yok. Gelecek benim kesecek.
Yani kendini gösterdi herhalde. Ben buradayım. Bak ben dönüyorum. Şimdi diyor ki yarı yarıya dönelim. O hareket bu anlama geliyor. Diyor ki 3 ben alacağım, işte 3 sen alacaksın. 2 sen alacaksın, 2 ben alacağım gibisinden. Ama gerek yok. Oğlum bunlar da hiçbir şey atmıyor. Bu arada SG de nerf yemiş. <laughs> SG'yi çok kötü yapmışlar. Bakalım aslı var mı? Saati falan nasıl kontrol edebiliriz? Basmak istemiyorum bunu da. 10.47 yani benim saatimle 11.45 diyelim. 11.45'te başladık. Bakalım bir saatte neler alacağız. Arkadaş otur kalk yapıyor. Bu sırada ben de yemek yiyordum. Herhalde şey diyor ya, slot benim. Ya böyle görüşürüz, kolay gelsin. Ne diyeyim. Buraya geldim. Yani önceden ne bileyim kesiyordum karşı ırkı. Şimdi tonda falan bana PM atıyorlar. Şey diyorlar. İşte kardeşim o slotta ben vardım. Sen beni kestin niye öyle yaptın? Videolarını izliyorum işte severek takip ediyorum falan diyorlar. Ben üzülüyorum yani, pişman oluyorum. Ya diyorum keşke kesmeseydim falan. Hani ayıp olmasın şey diyorum. Kardeşim içerik çıksın diye ben kestim. Çok durmuyorum bilmem ne. Ama yapacak bir şey yok yani, ben nasıl kasayım? Önceden bunlar çok değerliydi. İşte bunlar da mahvolmuş gitmiş. Bu adam büyük olasılık ikili kesiyor. Yok ya, ben burada dönerim. Bir Allah'ın kulu da bir şey yani kapışırız en kötü. Yapacak bir şey yok. Salmam yani burayı kolay kolay. Saatim 49 olmuş. 10.50. 23.50 diyelim. 12.50'de bitirelim. Yani tam bir saat döneceğim. Yani arkadaşlar yanlış anlamayın da. 1, bak 2 press D, B, C, C. Preskia, Paşa. Abi hani bak konfirm yapıyorum. Ana baba günü. Bak bak bak. Boğul'a çıkacaklar ana baba günü. Bak şimdi video uzatmak istemiyorum. Boğul'a gideceğim ana baba günü. Anladın mı? Sen bunları kesersin ya. Sen SG'deki bir adam için. Sen bir NP yani abi alacağım benden kaç NP geliyor sana? Bir adam için niye haritayı geziyorsun abi? Çok saçma değil mi ya, haritaya dolanıyorsun? Bir adam için harita dolanmak ne demek? Abi yatalak olduk ya. Gece gece çok darlandık. Yani SG aşırı adam geliyor. Ya şöyle bir de MP'li olsaydı, artı 6 olsaydı çok güzel olurdu. 25M gibi bir değeri var. Şöyle RPR yapayım. Kaç dakika oldu? Şöyle göstereyim size. Tam yarım saat sonra 12.50 olacak. Yani yarım saatimiz kaldı. 3 defa torna düştük bir yarım saat içinde. Ben yani TS kısmında bir şey olduğunu hani nerf yedi dediler ya, TS kısmında bir sıkıntı yok. Güzel atıyor şu an TS. İlk güncelleme geldiği zaman işte Mastodonları biliyorsunuz artık içindeki şeyden kan atmıyor. SG'ler de nerf yedi dediler. TS çok azaltmaya başlamış dediler. TS'nin fiyatları falan artacak diye düşündüm ama herhangi bir artış olmadı. Tam tersine fiyatlar düştü. TS'nin normalde 300K'ya satıyorduk. Şu an 250K'ya kadar düştü diye biliyorum. Tabii güncel değil. Hani yanlışlık olmasın.
Kaç dakikada yaptık? Tam yarım saat diyebiliriz aslında. Tam yarım saatte 12 TS almayı başardım. Yani para da güzel geldi. 2'ye yakın çöp sattık. Bence nerflü falan değil. Tam tersine. Slot biraz daha açık geldi bana. Bak. Tormentliyim. Adam bana vurdu damage 81. Arkadaşlar bir saat olmadı ama ben aşırı bunu aldım. Hiç özlememişim bu arada solo farm gerçekten. Hani ekiple farm atmak o kadar keyifli ki. Ben 5-5 derdi yok, muhabbet derdi yok. 5-5 geldiğinde kapışıyorsun. Hep ayaktasın. Hani dinç tutuyor. Burada abi adamla geliyor otur kalk otur kalk yapıyor yanımda. Bir şey yapmıyorum. Slotunu <laughs> kesiyorum ya. Canım yarıdayken spike atıyor. E şimdi adama şimdi ne desem haklıyım. Sövsem de haklıyım. Öldükten sonra mezar atıyor filan. Tuhaf tuhaf hareketler. 40 dakika oldu. 40 dakikada 16 TS'yi kastık. Bence güzel. Yani ben buraya şu an keyfi kastım. Hani videoda da gösterdim de yana falan eklemeyeceğim. Ha, 2.5 M'de para kastık. Şimdi ne yapalım? Saat şu an 40, yani 12.45 diyelim. 42 geçiyor da 12.45 desek. Saat 2'de BDV, 3'te FT var. Ben bugün tüm etkinliklere girmek istiyorum. Vaktimiz varken bence Draki'ye girelim. Ondan sonra Rift'e girelim. Saat zaten 2'ye yaklaşır. O sırada BDV'ye gireriz. Yani bak iyi kalpli bir insanız ki dedim ki hani bu kattan VB alacağız dedim. Aslında diyecektim ki bu Draki'den der diyecektim. Ağzım bu kattan diye çıktı. Tam bu kattan dedim, ne oldu? Draki aldık. Demek ki iyi kalpli, temiz bir insanız. Ondan dolayı hemen hemen 2 saniye bak ben durdum. Sen de durdun. Hemen telefonu küçült şey yap. Oradan bir abone ol bakayım. Abone oldun mu? Tamam, devam edebiliriz artık. Arkadaşlar şöyle aslında bakayım direkt buradan gösterebiliyorsam. Hazırda mı? Aynen. Mesela bakın 500K'ya satılmış. Bunlar 250 olması lazım. Ama şu Warrior'ınki daha pahalı. 750K 1M gibi gitmiş. Bunlar. Bunlar 500'ten. Aslında kırdırmak olarak şunları kırdırırız. Bunları pazara koyabilirim. Direkt hakkım bitti. Yani oyunda bir drake koymuşlar. Demişler kalsın. Yani drop atar ya demiş. Hani istediği zaman atar demiş. Bak sıfır. Zaten şu oyunda bir Evil Wizard'dan yüzüm gülmedi. Bir de Drake'den yüzüm gülmüyor. Şunu da atalım. Hakkımız bitti. Ne aldık? Bir tane VB aldık. Bundan önceki hakkımızdan aldık. Şimdi JR'yi 40 dakikadan fazla var. 40 dakika varmış. 40 dakika işte 10 dakikadan 50 dakika. 40 dakika sonra tıklayacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle AFK bırakıyorum buraya böyle otursun. Bekleyelim. BDV saatinde görüşürüz. Arkadaşlar hayatımda girdiğim en keyifli BDV Valerikas klanıyla girdim. Adamlar çok güçlü. Karşı taraf da aşırı sağlam. 9 setler falan var.
Mesela tek kill veren şu an benim. O da SV Wolf dağıtırken öldüm. Mono oynuyor mage'leri. Mesela orada PK döndü. Baktık hani kimse kimse kesemiyor. Mage kalını aldı. Mono'yu aldık götürüyoruz. Gerçekten hayatımda hani şu an en çok zevk aldığım BDW'lerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Karısı Victor yazıyor zaten. Kutumuzu aldık. Kaç kutu oldu? 4 mavi kutu olmuş oldu. Şöyle atayım. Şimdi FT'ye gireceğiz. Ama büyük olasılık yani A1'de genelde ekipler olduğu için mavi kutu hani partisine giremeyebilirim yani. Match partiye giremeyebilirim. Girersem 5 tane mavi kutuyla artı coin'imiz var. Oradan da bir tane alacağız. Yani toplamda 6 mavi kutuyla ayrılmış olacağız. Çok güzel olur bizim için. Şimdi saati göstereyim. FT saatini bekliyorum. Arkadaşlar o kadar yorgunum ki FT'yi tıklamayı unuttum. Şöyle göstereyim. Yani 200 saniye kaçırdım aslında. Yanında film izliyordum. Yapacak bir şey yok. Farmımız buraya kadarmış. Yani ne aldık ne ettik hepsi yazıyor. Aslında şeyi almadım. Şu an Rift'i gösteremiyorum. Okçuyla girdiğim için. 3 old Draki Box diyebiliriz. Çünkü ben biriktirip Rift'imi kaç varsa ona göre işte Draki Box, ona göre Super Box, yani Old ya da Super arası aldığım için almadım. Yani hile orada olmasın diye yazmıyorum ama 3 diyebiliriz. Bence güzel kastık. Hani 4 saat Balrog var mı? 120 adet Evi Wizard kesip bir tane bot aldık. 5M değeri var. CR'lerin hepsini kaybettik. Ona rağmen gemler fazla. İşte 4 mavi kutu aldık. Buna girseydik 5 artı bankamda bir tane coin var. Burada da var. Hani 6 tane mavi kutumuz olacaktı. Direklere girdik. 2M bunlar. Kolluk var. Artı 7 bastığımız zaman bir 7-8 M eder. Deneriz. Yani basmayı denerim. Artı 6 5-5.5 eder de. 4.5-5 arası gider. Bir STR basılır. Bunu satmak daha kolay olur. 7 bastıktan sonra. LRP çevirirsem daha değerli olur ama kağıda da para vermek istemiyorum. Yani kısacası farmımız buraya kadardı arkadaşlar. Ben hiç yorulmadan, keyifle, eğlenerek farm yaptım. Ya bu da bosslara 3 defa gittik. Sabah, öğle, akşam. Onlarda da drop alsaydık gerçekten hani çok güzel bir farm videosu olacaktı ama maalesef alamadık. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.